Adam son maç 4-16 oynamış bizim jungle. 4-16. Camille 92.siyiz bu arada. Bunda da sıkıntı. Bunda outscale etmiyor beni late game'de. Sadece Malphite biraz ediyor şu anki buff'ından dolayı. Onun dışında top'taki tüm tankları outscale ediyorum. Sadece Divine almam lazım. Divine'dan önce güzel takas. Ah, atamam. Lose. I remember. Remember.
Your limitations will be your downfall.
Niye geri girdi ki?
You're behaving like an imbecile.
Next. Kaybettik, tamam.
The future favors the versatile. My motives are not your concern.
Lan son oyun 4-16 oynamış. Bir bok olduğu belliydi zaten oynayışından. <laughs> I remember. Kayn topside'e geliyor. Ah, auto iptali yaptım. Bu wave'i pushlayıp gitmek istiyorum. Çünkü Gragas'a karşı güvenim sıfır.
No goes close. Opportunity rewards those who wait.
Nice hitbox hocam. Şuraya bir ward atmak istiyorum.
I ensure the survival of Piltover.
Güvenemiyorum çünkü. Topside.
We all have lives.
Tamam, 3 milyonla freeze atamaz. Gragas'a olan güvenin gözlerimi doldurdu değil mi? Harika. 700 gold yapmadan base atmak istemiyorum. Çünkü char sheen'siz ciddiyle vurmuyor. Adamı Divine'dan önce kesmek gibi bir hayalim yok ama olur da pozisyon görürsem öldürmeye çalışırım. Çünkü Ignite'ım var. Ne kadar flash'ım olmasa da. It's fine.
I am employed when negotiations fail.
Bu wave buradan bana doğru pushlayacak ama stacklenecek. O yüzden çok şey yapmak istemiyorum. İyi vuruyorum ha lavuğa.
Your feeble efforts are defy the patience. Claiming innocence is so time-consuming.
I still remember November. December'mış. Adamın Ignite'i var diye çok devam etmedim.
On the target.
Ah be. Okay, bir base atalım. Wave ortada olacak. Blues.
This is
Ne demek? Why wish you ever kiss me?
A lady never dirties her hands. You are me. Quick is to be clever and quick. A weapon's virtue is found in combat.
Ah, öldü sonunda. Evet, ultisi leziz o bir ulti. Lane'i freezeleyeceğim böyle.
Is what tempts steel in our soul.
Adama zor anlar yaşatacağım. Öyle de bu lane kontrolleri erken oyunda çok önemli.
Mind your surroundings. Success and failure is
Why would you ever kiss me?
Obedience is the only standard that matters. Your behavior is unacceptable.
Bu wave'i pushlayıp gitmeye çalışacağım. Küçük wave çünkü. O yüzden mesela büyük wave olsa pushlayamazdım erkenden.
The world is not
O yüzden küçük wave diye pushladım. Gidiyorum. Sonraki wave cannon wave. Freeze'liyor. Yapacak bir şey yok. Freeze'lesin. Lütfen buraya bıçak atma. Heh. Az kaldı. 1000 gold sonra adama daha hızlı yarayacağız.
Is one I can.
Benim ultideyken kalıyor içinde. Durdurulamaz olmuyor. Yani durdurulamaz, evet, CC yemiyor, E'mi yemiyor ama ultimde kaçamıyor.
Privilege reserved for costs.
Fucking ego. What the fuck is he talking about, chat?
Patience isn't a virtue. It is pure either attack or run.
Topside'a bir sinyal geldi. Annenmiş yani, yuh. Yuh yani.
Shut down.
Yuhunuz. Sence bıçak mı o? <laughs> Sus Gökay, sus. Biz geldi.
Piltover will achieve its destiny.
Ben Timer Blitz'ten değil, profesör kullanıyorum. Nice. Nice.
Nice.
Adam iki tane plate aldı, bir tane demolish'le. Harika gerçekten. Şu anki adamı kestiğimin lead'ini biraz kaybettim. Çünkü adamı kestiğimde solo kill XP'si neredeyse yarım level falan almıştım. Şu an onun hepsi gitti. Wave kaybettim çünkü.
I
Bu wave pushlayıp gideceğim.
Down. An enemy has been slain. An ally has been slain.
Gragas ne yapıyor orada? Niye mi de gitmedi şeyi savunmaya? Herald'da mid turret'ı.
Order exists because of you.
Senin prof maçlarda oynaman gerek, takım falan yok mu? Esporcuyum zaten, takımdayım şu an. Why did you wake up today wanting like this? Unlucky kanka ya.
This never goes out of
Vallahi unlucky. Jungle bu kadar kötü oynanınca oyun kazanmak ciddi zor oluyor. TP'm birazdan gelecek. Divine'ım bitmek üzere. Divine'ım bitince
is patience. For the problems of I
adamı daha rahat keseceğim. 1 ve 2 de atabilirim Divine'ım bitince. Ama Kayn'ın Ignite'ı var ama Kayn ne kasıyor? Draktharr mı kasıyor?
do not
Bu wave alıp gitmek istiyorum ya. Wave'i pushlamadan ya anneni.
Adam Prowler almış. Daha erken gitmeliydim ya. Adam beni lane'de tutuyor. My bad. <laughs> Burtelç. <laughs> Güzel.
An enemy has
Nice. No so fucking nice. Bunu da bota TP attı. Çok iyi be. Helal takım. Ben de gideyim azıcık plate yiyeyim, değil mi? Bence hak ettik plate yemeği. Ya adama solo kill attık. Ama hep jungle'ı geldi de bu wave'e pushlamak zor olacak ya. Cannon wave. Hydra'dan önce yani direkt Para Venus Hydra'dan önce lane pushlamak işkence Camille'le. Ciddi bir işkence yani. Bu adam niye benim karşıma yolladılar? Jinx'in oyunu bitti şu an. Adam farm alamıyor. Kill bir tane almış. Wolvers gerçekten Wolvers. İnanılmaz.
Sometimes scars are the most refined attire one can wear.
Kayn topside'da gene. Allah'ın belası Kayn. Sadece Kayn olsa keşke topside'da olan.
Your team has destroyed a turret. Your turret has been destroyed. Double kill.
Aa! Nice. Nice. Gerçekten nice. Helal takım. Takım yani leziz o takım yani. Takım leziz o.
I don't play the game. I make
Rap Jinx inting thank you. Kanka yani Jinx'i Camille'in önüne gönderirsen Divine'la Camille'e tabii ki de inting olur yani. Lezizo diyebiliriz bence. Pazar direksiyon sınavı var, kalacağım gibi. Ay Robin geçti. Al ablanı gezdir. <laughs> Çilekler flash'ı.
women
Şu top kuleyi alalım artık ya. Map biraz açılsın, sonra mid'i alalım. Sonra mid turret'tan sonra ben ikinci kulelere oynayabilirim rahatça.
destroyed a turret.
Are you crazy? Are you crazy?
Honed on necessary death.
Merhaba Zerk, hoş geldin.
Your team has destroyed a turret.
Şunu alacağım. Birazcık daha hızlı koşturmamız lazım. Aynı AD, bu da AD vuruyor. Daha ağırlıklı. Sadece gün ateşinden ve Q'sundan hafif AP vuruyor ama Q'sunu dodge'larız. Çünkü faker'ız. Adamların AD carry'si AFK iken Herald'ı salmaları gerekiyor bence.
Brings everyone to their knees.
Değilmiş. Gelmiş botta farm atıyor. Öv kendini. Öveceğim tabii. Bu benim başarım. Tek başıma yaptım bunu. Niye övünmeyeyim? Bence övünmesem sorun olurdu. Kendimi seviyorum çünkü. Ve kendimle gurur duymak da hakkım diye düşünmekteyim. Ama kanka Xayah önündeki adama vur, arkandakine değil. Hem acilen bu item bitirip stacklemem lazım. Bu item stacklenmeden affedersiniz bu boka yaramıyor. Bu ne olur ne olmaz TPC'de. Uf, Vex'le şiir gibi oynadık ya. Çok güzeldi. Aynı anda girdik. Koordinasyon her şey aşırı leziz o. Yani işte Elvin TP değil. Elvin benim getir götürümü yapar bu saatten sonra. Elvin'in prime dönemindeki hali gibiyim. Sadece smurfing, sadece being chilling, sadece stomping. Başka hiçbir şey yok yani. <laughs> Elvin TP diyenler gelmeden hemen hallettik pozisyonu.
Benim hatam olduğumu düşünen arkadaşları permalar mısınız chatten?
Tamam, item bitti. Şu item'ı hemencecik alalım da hemencecik ekleyelim. En son 4-5 gün önce falan kastım. Karşımda Kindred Top vardı.
En son o zaman kastım Camille Trinity. Ama karşıda hiç tank yoktu. Galio vardı. Ki Galio da AP kasıyordu yani, tank değil. O yüzden Trinity'yi koydum. Kim vardı? Kindred Top, Fiddle Jungle, Galio Mid. Karşı botta da Draven Karma vardı. Hatta şeyini atmıştım Insta Reels'e. Şarkıyla olan uyumu şeklinde diye. Hatırlayan hatırlar.
An enemy has been slain.
Öl artık, öl. Silence keeps me frozen.
Extreme When the foundation is rotten, the walls give so easily.
Karşımdaki adamın da TP'si yoktu bu arada. O yüzden onu kesip karşı tarafa, yani bizim takımın tarafına doğru yönelmek daha mantıklıydı. Onun yerine adamı ben kesene kadar takım zaten <laughs> baron aldı yani.
To eradicate. For the
25 saniye TP'm. Baronum var. Side'dan baskı yapacağım. Mundo'daki has ifadesi. Oh shit.
No pleasure to find happiness.
Işınlandım bildiğin ya, harika. 2 saniyede kat ettim tüm yolları.
You will be rise on the
Adam ciddili trollüyor. Bu kadar tahmin etmemiştim.
Being nice is
Nasıl yattı bizim takım ya? Easy.
<laughs> Evet. O tünele girmeyecektin kayn aslan parçası. Vay be, ilk defa iyi oynayan bir Bard görüyorum, şaka gibi. Normalde Bardlar hep intler. Ah be. Dar yerde Rumble ultisi yediler, anla ki.
The task at hand is
Lan midi pushlayın. Alo, siz midi pushlamazsanız benim site'da hiçbir etkim yok. Lulu dönüştürdü ya, hiçbir şey yapamadım. Ya da sunflower. Ya da sunflower. You don't make it easy, don't. Wish I could be there for you. Yani bizim takımın midi pushlaması gerekiyor ki ben de bot inhibe vurabileyim. Ama pushlamıyorlar. I don't wanna be alone. Adamın 900K mundosu varmış galiba, yanlış görmediysem.
words of prophecy fail.
900 vurdum. Ultim 50 saniye gelecek zaten. İlk önce baron almayı düşünmekteyiz takımcak. Neden Mundo oynarsın ki? Mundo çok bufflıydı. Bundan kaç preseason yeni geldiğinde, evet. Ama nerflediler yani. Şu an o kadar güçlü değil bence. Lanoli.
Come true, even if I had to die for you. Çıkın çıkın! Çık artık! <laughs> Bir an çalsa çok gülerdim.
Running will make no difference.
1237. 1237 rekorum falan olabilir bu arada. Mundo'ya 1237 vurdum. Valla trollüyorlar çünkü. Mesela Gragas hala Drake almaya çalışıyor. Mesela tempoları çok kötü. Ben side'ı pushluyorum, adam base'den yeni çıkıyor falan. 1237 true damage, evet. Cho'Gath ulti. <laughs>